Altmış altı.
Yerel seçimlerin yaklaşmasıyla birlikte partilerden yapılan aday adaylığı açıklamaları da hız kazandı. Demokratik Sol Parti Çerkezköy İlçe Eski Başkanı Mesut Kaba, D S P'den Çerkezköy Belediye Başkan aday adayı olduğunu açıkladı. Parti binası önünde basın toplantısı düzenleyen Kaba, teşkilat ve halkın isteği doğrultusunda aday olduğunu söyledi.
Gerek kendi halkımızın isteğiyle, gerekse bizlerin düşüncesiyle Çerkezköy Belediye Başkanı aday adaylığına karar verdik. Bu akşam da bunu, bunu sizlerle paylaşmak istedik. Amaçlarımız, hedeflerimiz daha rahat bir belediye, daha çözümsel bir belediye kavramını elde etmek.
Kaba, Çerkezköy'ün farklı bir yapıya sahip olduğunu da sözlerine ekledi.
Daha önce seçimlerde bulunmuştum, seçimlere de girdim İstanbul ilinde. Yalnız Çerkezköy çok farklı bir yapıya sahip olduğu için, burada dengelerin her an değiştiği için ben şuna inanıyorum. Gerek benle, gerekse başka bir adaylığımızın aday olması sonucunda Demokratik Sol Parti'nin Çerkezköy'de bir yere varacağına inanıyorum.